Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli Müslüman kardeşlerimiz, yakın zamanda e, Mahmud Efendi Hazretlerimizin e, Çeçenistan'a gideceğine dair bazı haberler medyada, bazı yayın organlarında, e, internetlerde dolaşmaktadır. Bundan dolayı bazı kişiler töhmet altında bırakılmakta ve mevzunun ne olduğu e, karışık bir hal almaktadır. E, bu nedenle bizler e, Efendi Hazretlerimizin büyük mahdumu Ahmet Hocamız ve e, bacana Muhammed Keskin Hocamız birlikte e, bu konuda sizleri bilgilendirmek, kamuoyunu aydınlatmak için bir toplantı yaptık. Kısaca şunu diyebiliriz ki, Çeçenistan Cumhurbaşkanı Mahmud Efendi Hazretlerimize bir heyet göndermiş. Bu heyet kendisini Çeçenistan'a davet etmiş. Bu davet neticesinde Efendi Hazretlerimiz hemen o mecliste gelirim diye kendilerine söz vermiş. Bu işin başı budur. Kısacası budur. Ondan sonra e, tabi araya zaman süreçler girmiş. Bu arada e, Çeçenistan tarafından talepler e, ısrarla e, tekrar edilmiş. Muhammed Hoca Efendi de hizmetinde bulundu. Efendi Hazretlerimize tabii en yakın muhatap olarak bunu ilettiklerinde her zaman Efendi Hazretleri gidelim, gidelim, gidelim diye beyan etmişler. Bir kere ben ziyarete geldiğimde bana da dedi ki kendisi, sen de bir sor. E dedim sizin bir sormanız yeter ama yok dedi, hani bir de siz sorsanız iyi olur. Ben de Efendi Hazretleri'ne kendim sordum. E hani burada bir zarar söz konusu olur mu? Veya bu kişi hakkında bazı şeyler diyorlar, ediyorlar falan. Yok, gitmek istiyorum, bir zarar yok buyurdular. Ben bunun kendim şahidiyim. Sonra Ahmet hocamız e, yine benden bir zaman sonra e, da, daima ziyarete geldiğinde kendisine de sorması e, istenmiş. Ahmet hocamız e, babasına efendim en yakın kimselerden, ne, ne söylediğini, ne muradı olduğunu her şeyi en iyi anlayanlardan ve bu hususta şahitliğini de gizlemeyenlerden. O da e, sorduğunda bayağı da benden de fazla açık açık da konuşmuş. Efendi Hazretlerimiz ona da gitmek isteğini belirtmiş. Bunun üzerine e, tabii gitme hazırlıkları e, yapılacak iken e, medyada özellikle Yeni Şafak gazetesinde üç gündür, bugün üçüncü gün e, manşetler atılarak Muhammed Keskin Hoca Efendi e, töhmet altında bırakılmak suretiyle ve e, özellikle o ve yanındaki bazı insanlar, e, tabii ki Efendi Hazretleri Çeçenistan'a gitmek isteyince onlar önden bir gidip kalacağı yerler uygun mudur diye bunu bir git, git, gitmişler, gelmişler hemen zaten hiç durmadan bir e, inceleme bakımından Efendi Hazretleri'nin yolculuğuyla alakalı gidip gelinmiş. Bu da e, kendileri tarafından hiçbir e, haber yapılmadığı halde e, sonradan e, Çeçenistan Cumhurbaşkanı tarafından tabii haber yapılmış. Doğal olarak gelecek söz verdiği için geleceği düşünülmüş. Bu durum böyleyken işte Yeni Şafak'ın üç gündür haberleri maalesef yani iftiraya ve ithamı da geçip iftiraya varacak kadar onun bunun işte baş harfleriyle A H, K H gibi aslı astar olmayan haberlerle kamuoyu maalesef meşgul edildi. Bundan dolayı yani e, Efendi Hazretlerimizin ailesi olarak, hocamız, bacanağı olarak Muhammed hocamız bunlar çok rahatsız ol, oldular. Ve e, bu iftiraların e, efendim e, çok e, yanlış anlayışlara sebebiyet vereceğini, özellikle Efendi Hazretlerimize hitaben yani hocam bu işi iptal edin falan diyerekten sanki Efendi Hazretleri yani yanlış bir karar alıyormuş veyahut da yanıltılıyormuş gibi ihamlar akla getirdi. Bu tabii camiamız açısından, bütün Müslümanlar, ümmetimiz açısından çok yanlış ve zararlı bir yayın oldu. Bundan dolayı kendilerini kınıyoruz yani. Bu, bu son duruma gelince e, yetkililerden, tabii üst düzey yetkililerden biz arandık. Bugün ben Fatih'te icazetteyken arandık. Ahmet hocamız da aranmış. E, bunun üzerine dediler ki ricacı oldular. E, Efendi Hazretlerimize bizim selamımızı, hürmetlerimizi arz edin. E, böyle böyle bazı sakıncalar görüyoruz. İstişare olarak, kardeşleriniz olarak biz de bunu iletiyoruz. Efendi Hazretlerimize bunu arz eder misiniz dediler. Biz de burada cem olduk. E, Ahmet hocamız, Muhammed hocamız beraber şahitli halde Efendi Hazretlerimize e, durumu sorduk. Efendi Hazretlerimiz yani gitmek istediği halde, bu yönde irade hepimize ayrı ayrı beyan ettiği halde defaatle, yani tabii ki Efendi Hazretlerimizin e, devlet e, şeyine karşı, otoritesine karşı saygısı, efendim kibarlığı, nezaketi, kendi lütfu keremi diyelim. E, bu şekilde madem öyle istiyorlar, öyle yapalım şeklinde beyan buyurarak e, bu ziyaret e, şu anda e, o söz konusu değildir. Bunu size duyuruyoruz. E, burada da kimsenin en mühim mesele Efendi Hazretlerimizi kimse yönlendiremez. Yani her şeyi mübarek e, bilerek, kasıtlı, iradeli beyan ediyor. E, bu dolayısıyla e, bir mevzu meydana çıktığı zaman işte o mu bir şey dedi, bu mu bir şey dedi gibi yalan ve iftiralarla insanları töhmet altında bırakmak büyük günahtır, haramdır. Bundan Müslümanları sakındırıyoruz. Efendi Hazretlerimiz kendi istedi. Şimdi de efendim yetkililerin ricası üzerine madem öyle rica ettiler, yani onları da kırmayalım şeklinde bir beyanda bulundular. E, saygıyla e, bütün dinleyenlerimize durum bundan ibarettir diye duyuruyoruz. Allah Teala fitnelerden muhafaza eylesin. Amin.